İyi günler sevgili izleyiciler. Bizim Yüzyıl ekranlarında gün ortasına hoş geldiniz. Ben Bilal Aslan. Yüksek Askerî Şûra toplantısı öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki heyet Anıtkabir'i ziyaret etti. Erdoğan, Anıtkabir özel defterine yazdığı mesajda Türkiye'nin bölgesinde kutupbaşı ülke olma hedefini yineledi.
Yüksek Askerî Şûra üyeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Anıtkabir'i ziyaret etti. Erdoğan, Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı, saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Anıtkabir özel defterine Türkiye'nin yeniden şekillenen küresel düzende bulunduğu coğrafyada kutupbaşı ülke olma mücadelesini vurgulayan bir mesaj yazdı.
Yakın çevremizde krizlerin, çatışmaların ve gerilimlerin arttığı bir dönemde Yüksek Askerî Şûra üyeleri olarak bugün bir kez daha huzurunuzdayız. Türkiye'yi yeniden şekillenen küresel sistemde bölgesinin kutupbaşı ülkesi haline getirme mücadelemiz kurulan tuzaklara, içeriden ve dışarıdan gelen saldırılara rağmen devam ediyor. Güvenlikten demokrasiye, ekonomiden teknolojiye, savunma sanayinden dış politikaya uzanan geniş bir alanda milletimizin istikbalini güvenceye alacak tarihi nitelikte adımlar atıyoruz.
2025 yaş toplantısının Türkiye Yüzyılı yolunda kritik bir adım olacağını belirtti.